Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yanımızda Tayfur hocamız var, Fen Bilimleri öğretmeni. Hocam önümüzde belli başlı malzemeler var. Bugün Fen bilimlerinin olmazsa olmazı deneylerden bahsedeceğiz.
Evet. Deney.
Peki hocam bu malzemelerle neler yapacağız biz? Neler ölçeceğiz, onlardan biraz bahsedelim.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Çocuklara söz vermiştik canlı derste. Deney yapacağız demiştik.
Evet. Evet.
Bugün
Sözümüzü tutma zamanı geldi diyoruz artık.
evet o gün. Bugün o gün.
Bugün o gün.
Damacanayı bükeceğiz.
Son damacana bükücü Tayfur o zaman karşımıza geliyor.
O damacana bükülecek.
Bu damacana bükülecek diyoruz.
Bu şekilde.
Peki hocam şimdi nasıl bir deney yapacağız? Burada planladığımız şey ne yapacağız yani?
Şimdi planımız şu.
Ne ölçeceğiz?
Normalde damacana istiyorsanız deneyin sizin o kaslı vücudunuzla.
Damacanayı ben bükemiyorum.
Bükemiyoruz. Ama açık hava basıncının etkisiyle biz o damacanın kendiliğinden büküldüğünü göreceğiz. Deneyin mantığı bu.
Güzel.
Yani ben içinde ateşi yakacağım, gaz dışarı çıkacak, iç basınç azalacak. Kapattığımda da damacana kendiliğinden bükülecek. Hiçbir şeye karışmayacağız.
Burada da biz basıncın aslında kuvvetine şahit olacağız bir şekilde.
Evet, açık hava basıncının hem varlığını ispatlamış olacağız hem de açık hava basıncının büyüklüğünün ne kadar fazla olduğunu da bir nevi görmüş olacağız.
Evet. Hocam isterseniz artık başlayalım. Öğrencilerimiz de bence merakla bekliyorlardır.
Evet. Başlayalım ama başlamadan önce bir ön bilgi yapalım da ön bilgi verelim.
Evet.
Çocuklar, açık hava basıncının biliyorsunuz ki dışarıda açık hava basıncını değiştirmek için ya yüksekliğe çıkmamız gerekecek.
Evet.
Yani rakımı değiştireceğiz.
Bir dağın tepesine falan çıkmamız lazım.
Evet, deniz seviyesinden yukarı çıkacağız. Ya da ortamın sıcaklığını değiştireceğiz. Onun haricinde biz açık hava basıncına karışamıyoruz. Yani ben bu deneyde açık hava basıncına karışmayacağım.
Değiştiremiyoruz.
Sadece damacananın içindeki iç basıncı azaltacağım. Şu anda damacana açık olduğu için açık hava basıncı ve iç basınç birbirine eşit.
Eşit.
Bundan dolayı biz damacanayı bükemiyoruz. Şimdi ben içeriği yakarak, içeriği ısıtarak ısınan gaz dışarı çıkacak, iç basınç azalacak. Ve iç basınç azaldığı için açık hava basıncı bu arada değişmiyor. Açık hava basıncının etkisiyle bu damacanayı inşallah bükeceğiz.
İnşallah bükemezsek zaten artık kaçalım hocam.
Çıkarız buradan.
Evet.
<laughs> Öncelikle ben bir dezenfektanla şey yapayım.
Dezenfektanla yanıcılığını arttırmaya çalışıyorum.
Evet. Arttıralım.
Evet.
Bayağı bir tutuşsun böyle.
Bayağı tutuşsun derken hocam.
<laughs> Yani çok fazla da tutuşturmayalım.
Kapıya da uzak durmadık ama. Evet. Şimdi hemen yaktığımız kağıdı
Evet arkadaşlar. Kağıdımızı içine atacağız. Ama iyice bir yansın.
yansın.
Ne kadar yanarsa bizim için o kadar iyi.
Oo.
Evet arkadaşlar. Gazımız çıktıktan sonra şimdi kapatıyorum.
Aman Allah'ım.
Evet. Şu anda iç basıncı azalttım. Açık hava basıncının etkisiyle, şunu alayım buradan.
Evet.
Açık hava basıncının etkisiyle damacana kendiliğinden bükülüyor. Hocam biraz önce bükememiştik.
Demin ben bükememiştim.
Yani açık hava basıncını bu şekilde neyini ispatlamış oluyoruz? Varlığını.
Korktum hocam vallahi.
<laughs> Patlayacakmış bina.
<laughs> Daha da gerilmeye devam ediyor şu an.
Evet, şu anda arkadaşlar iç basınç azaldığı için açık hava basıncı değişmiyor. İçeriye doğru bu basınç uyguluyor ve damacanayı büküyor. Bu kadar büyük bir basınçtır açık hava basıncı.
Wow.
Yani açık hava basıncı göremediğimiz için sanki böyle havada yokmuş gibi anlasak da aslında bu deneyler bize bunun varlığını kanıtlıyor hocam, değil mi?
Hani yok. Aslında evet, açık hava basıncı bizim iç basıncımızı dengelediği için biz bunun varlığını çok hissedemiyoruz. Böyle durumlarda hissedebiliriz.
Güzel. Güzel hocam.
Peki ben şunu söylemek istiyorum.
Bunun örneklerini başka hayatımızda nerede görürüz? Mesela ben uçağa bindiğim zaman hatırlıyorum. Uçakta yukarı çıkınca şişe büzüşüyor.
Yukarı çıkıyorsunuz.
Değil mi?
Aynen.
Ya da daha şişiyor.
Yo, yukarı doğru çıktığımızda iç basınç azalıyor. Açık hava basıncı azalıyor. Bizim iç basınç hala aynı olduğu için kulaklarımıza böyle uğultu geliyor.
Kulaklarımız patlıyor. Elimizde mesela su şişesi olduğu zaman hocam su şişesi şişiyor.
Aynen.
Aşağı doğru mesela ağzını açıp kapatıyorum. Basıncı dengeliyorum. Sonra uçaktan indiğim zaman bu sefer içeri doğru büzüştüğünü görüyorum. Yani yüksek, hani demin dediniz ya.
Kesinlikle. Yüksek açık hava basıncı azalıyor.
Açık hava basıncı yukarıda ve aşağıda farklı olduğu için tabii ki şişede büzüşmeler yine meydana geliyor.
Biz ne yapalım?
Biz burada hocam bırakınca gene şey yapacak mı?
Bunu çantaya falan koyup götürelim mi? <laughs>
Düzelecek mi o?
Tabii düzelecek. Ne olacak bıraktığımda? Şu anda iç basınç az. Açık hava basıncı bunu büktü. Açık hava basıncının etkisiyle. Ben burayı açtığımda içeriye açık hava basıncı sayesinde gaz girecek ve iç basınçla dış basınç, yani açık hava basıncı birbirine eşitlendiği için eski haline gelecek.
Eski haline geldi.
Sonra bir ses bence biraz durmak gerekiyor.
Ben uzak durayım mı? Ben bir adım geride durayım.
Evet arkadaşlar, burada açık hava basıncının varlığını ispatladık. Yani açık hava basıncı bu damacanayı, bizim bükemediğimiz damacanayı kendiliğinden büktü. Şimdi çektiğimde elimi yine içeriye gaz basıncı girecek ve iç basınçla dış basınç birbirini dengeleyip damacana eski haline gelecek.
İnşallah.
Yapalım mı?
Demin ben büküleceğine inanmamıştım ama. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar çekiyorum elimi.
Oo.
Böylece damacanamız eski haline.
Sizin elinizde de enteresan bir böyle kalıp oluştu değil mi?
Evet, o da içeri doğru gitti.
Doğru emiyor değil mi deminden beri?
<laughs> Arkadaşlar ne oldu şimdi? Açtığım gibi içeriye gazımız girdi. İç basınçla dış basınç birbirini dengeledi. Ve açık hava basıncını böylece ne yapmış olduk? İspatlamış olduk.
Ben şimdi bükebilir miyim hocam bunu? Hala bükemiyorum.
<laughs> Hala bükemiyorum.
<laughs> Demek ki.
Onu açık hava basıncına bırakalım istiyorsan.
Evet arkadaşlar, o zaman basınca kafa tutmayın diyoruz.
O büksün.
Daha fazla kendinizi zorlamayın. Ancak bunu bir basınç bükebilirdi.
Evet.
Böylelikle artık deneyimizi sonlandırırız değil mi hocam?
Kesinlikle çocuklar, burada açık hava basıncının varlığını ispatlamış olduk. Açık hava basıncının büyüklüğünü görmüş olduk. Bir de arkadaşlar ortamda iç basıncını azaltırsanız bir şeyin açık hava basıncı onu büker.
Büzüştürür.
Büzüştürür.
Evet arkadaşlar, Tayfur Hocam bu bizim ilk deneyimizdi ama bu tabii ki son deneyimiz olmayacak.
Evet. Olmayacak.
Bundan sonra deneylerimizin devamı gelecek. Konular ilerledikçe arkadaşlar, üzerinde deney yapabileceğimiz konular geldikçe biz de yine deney yapmaya ve bu bilimsel şeyleri ispatlamaya devam edeceğiz.
Paylaşacağız. Evet, yorumlarda nasıl arkadaşlarımızın takıldığı bir şey varsa yorumlarda göstersinler ya da istedikleri bir deney tarzı varsa yapsınlar. Biz de onları da birlikte yapalım.
Evet arkadaşlar, sizlerden de deney istekleri gelebilir. Biz ona göre de deney yapmayı isteriz tabii ki. Çünkü bizim için de keyifli ve farklı videolar oluyor.
Evet.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Görüşürüz çocuklar.